Oyun dükkanından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün yine Miss Marvel Mask'ın, yani Miss Marvel'in yeni bir özelliğini göstereceğim. İlginç. Arkadaşlar, bildiğimiz yenileme falan bunlar anladık. R'ye bastığımızda dur dur. Hayır hayır, öyle bir şey yok. C'ye bastığımızda bunun pek özelliğini bilmiyorum ben gerçi. R'ye bastığımızda koltuk alabiliyoruz. Evet, koltuk oldu şu an. Kanepe. Ama biraz saçma bir özellik. Yani kaç vurduğuna bakalım. Kanepe C'ye basınca kanepeden çıkıyor. Görüntümüz böyle bir şey. Kaç vuruyor ki? Zombi çağıralım. Domuz adam. Kaç vuruyor? Ne bileyim ben kaç vuruyor. İşte vuruyordur bir şey. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Başka ilginç videolar gelecek. Yani ilginç özellikler. Abone olmayı unutmayın diyorum. Görüşürüz.